Bu arada şöyle bir şey var. Sevgili biliyorsun bazıları yanlış anlamış da ben şunu söyledim. Tekrardan belirteyim. Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'e göre evlilik yapmak zor bir şey değil. Basit bir şey. Kur'an-ı Kerim mehir ver diyor. Karşılıklı rıza olsun diyor. Bitiyor. Bizim bugünkülerin yapmış olduğu gibi. Yok başlık parası parasıymış. Yok başkalarının rızasını almakmış. Yok işler bileyim. Düğün dernek. Tamamen konusu. kadının tamam. inisiyatifinden. Ne istiyorsa o. Aynen. Ya şu var. Mesela ben şey demiştim o videoda. Hani böyle başkalarının rızası, ailenin rızası istenmiyor demiştim. Ve bunlar ötürü bazılar linç etti. Abi mezheplerde de böyle. Mesela Hanefi mezhebi de şey diyor. Veli'nin rızası gerekmez diyor. Evet. Herhalde ya. Yani niye gerekse. Ailesi onaylamıyor diye ben sevdiğim biriyle niye kavuşamıyorum? Ya bir de şu var. Şu anda hani öyle bir profil çiziliyor ki bu evlilik konusunda. Abi şöyle. Açık konuşayım burada. Bir erkek kızları tam bilmiyorum bu noktada. 14-15 yaşına geldikten itibaren cinselliği başlıyor. Ve sen bu çocuğa öyle bir profil çiziyorsun ki öyle bir da, daha erken. Daha da erken oldu, değil sen, mi? Sen Hubeyb olduğun için. <laughs> ben sen de 15'te on... başlamıştım. o da daha erken. Doğru, ha. Yani, bu arada. <laughs> hani öyle bir şey çiziyorsun ki bu çocuğa. Hatta sen de 25'te başladın. <laughs> o kadar da değil. <laughs> 15. 15'te başladım. İyi, Öyle bir şey çiziyorsun ki ya işte gideceksin. 15'te anladın yani. Aa kalktı lan bu <laughs> yani. İyi. Abi utanmıyorsun sen Şimdi <laughs> diyorsun ki bu çocuğa 25'e 30'a geleceksin, evlen, şey yapacaksın. İşin okulun bitecek, meslek sahibi olacaksın, para kazanacaksın, ev alacaksın, şu bu falan filan. Her şeyini kuracaksın ondan sonra gidip kız ailesini isteyip evleneceksin. Abi şu dediğini Türkiye'de yapabilen kaç tane insan var? 30 yaşında mümkün. Hayır, hani 30 yaşında bile bunu yapabilen kaç tane insan var? Ve bu adam 30 yaşına gelene kadar ne yapacak? Hı, hı. Yani böyle bir şey imkansızı çiziyorsun ve bu imkansız olmadığı sürece kıza dokunamazsın diyorsun. Kur'an böyle bir sınır koymamış abi yani mesela. Nikah denilen şeyin hı. son derece esnek olduğunu bir türlü anlatamıyoruz. Ama bu millete hiç anlatamazsın. Hı. Ve merasim, kültürel merasimleri bile bitmiyor çünkü. Öyle, Kınası, öyle yani. sözü, nişanı. A, çüş! A, a. Hadi düğünü anladık. Nişan ne? Nişan şey demek. Tamam benim kızlara ara sıra takıl biraz götünü elleyebilirsin bir şey demiyorum. E söz ne o zaman? Sözlendik ne? Ya bitmiyor abi bitmiyor yani hani. Ya kültürel şey buysa bunu dine de yapıştırırlar yani. Ya, o öyle zaten. Herkesin kriterleri o kadar yüksek ki mesela her aile şey şey diyor atıyorum kızımı vereceğim veya oğlumu vereceğim şey işte benim gelin adayı damat adayı şöyle olsun böyle olsun falan. Gençler beğense aileler beğenmiyor mesela. Hadi bunu geçtik şu an zaten sosyal medyada görüyorsunuz kızların 500 bin tane şey kriteri ha. var. İşte iki metre boyu olsun tamam mı? Askeri uğurluyoruz biz demiş. Evet, ben de askere annem uğurladı. Oğlum sağlama olma soluna bak doğru düzgün yürü hadi dedi hastaneye yolladı. <laughs> benim askere uğurlanmam böyle oldu. Sen askeri yapmış mıydın Çocuk aldım <oğlum. gülüyor> abi. Ka kaç gün gitsin? Sen, sen komutan olsan benim elime silah verir <laughs> Bir tane silahım var onunla başı yeterince belaya sokuyorum başıma. Hani kızlar 500 tane kriter sıralıyor işte ne bileyim 1.90 boyu olsun tamam aylık 150 bin lira geliri olsun ev olsun arabası olsun statüsü olsun falan. Abi şu ya kriter... Sonra senin çürük balık kokulu amına tarif olsun <laughs> oldu. Ya ha. şunu sormak lazım harbiden. Sen bunları istiyorsa sen ne vaat ediyorsun? Ha. Hani sen ne vaat ediyorsun yani? Bu. <laughs> Ay bak sonra şunu diyeceğim. Hadi birileri çıkıp şey diyor. Şey işte atıyorum. Ben temiz erkek, temiz kız istiyorum falan diyor tamam mı? Hı -hı. Temiz kız isteyenlere de saldırıyorlar. Mesela siz pedofil misiniz, insel misiniz, şu musunuz, bu musunuz falan filan. Ulan siz, seks, siz 80 tane kriter sunarken sorun yok. Adam temiz kız isteyince mi sorun oluyor? Pedofiliyle ne alakası var ki? İşte öyle feminist Feministler. Ya, ya yani, evet şey, e, süt içmeyi de tecavüz olarak <laughs> gösteren bir vegan tweet'i görmüştüm geçen gün. Yani yeni yeni kendime geliyorum. Süt içmek nasıl tecavüz oluyor lan? <gülüyor> <gülüyor> tavuk, hani tavuk, dişi. <laughs> Barış şey diyor, Hubeybi üzmüşler abiler falan diyor. Yo üzülmedim ama sadece sosyal medya önüme çok düştüğü için sinir oldum bir şey diye getiriyorum. Benim öyle bir derdim yok çok şükür. Ama bak ben daha önce bu sevgililer alakalı videoda da söylemiştim. Bir kızla tanıştın, konuştun tamam mı? Hani baktın işler yürüyor gibi. Kur'an'a göre evlen abi bu kadar zor bir şey değil. Evlenin ha. yani madem seviyorsun evlen yani. Kur'an'da o kadar zor bir şey değil bu. Ya yani bizim kültür çok abartıyor bunu. Abartınca da işte gençler nasıl olsa dini yaşayamam deyip zinaya düşüyor mesela. Hı hı. Hı nikah yapın dini yapalım, nikah. Hı hı. Devlet nikahı yapılır mı anasını satayım? Kıçındaki donu bile alıyorlar sonra. Aynen nafaka mafaka falan. Dul damgası yeniyor ya bir de diyor. Saadet e, ya şunu söyleyeyim. Yani en azından bir Müslümanın gözüyle söyleyebilirim. Müslüman bir erkeğin gözüyle söyleyebilir bunu. Dul bir kadın e, çok ağır, çok... Kaba bir tabir olacak da 50-60 tane erkekle beraber olmuş bir kızdan çok daha iyidir dul bir kadın. En azından dersin ki bu şey dersin. Benim yani, için be, benim için dul bakire kadar iyidir ha, Mesela e, Evlenmiş boşanmış yani, ne Aynen yani? Hani şey gibi millet şey yazıyor hani evlenmeden yaparsam çok da şey olmaz. Hayır yani aslında o çok çok daha kötü bir şey. Ya bak, yani şey bir erkeğin gözüne ya. sürüyorum çok daha kötü bir şey bir erkeğin gözünde. Şey kaldı mı ya dul kadın diye böyle küçümsenmek falan. Hı, aynen yok öyle bir şey yok şu an. Taşrada falan vardır belki aynen. de. Kadın için zor yavrum öyle evlen boşan falan demiş de işte Kur'an'a göre zor değil onu diyoruz yani ha, kültüre göre zor. Topluma göre topluma zor. Topluma göre zor. Zaten problem orada ortaya çıkıyor. Yani bizim ülke şöyle bir halde muhafazakarlıktan sekülerliğe geçiş aşamasındayız ya ara geçiş formu olduğumuz için çok sıkıntı yaşıyoruz. Bir taraf aşırı seküler bir taraf aşırı muhafazakar. ikisi arası bir denge tutturamıyorsun. Ya bir de şu var Peygamber'in döneminde bile evlilik, boşanmak o kadar zor, bu kadar abartılan bir şey değildi mesela. Hı Hat, Yani hatta bunu Numan Ali Han söylüyordu mesela videosunda. Ne kadar doğru araştırmadım. Bir adam gidiyor bir Müslüman kadına, senden hoşlanıyorum diyor. Tamam diyor, git babamla hissediyor. Gidiyor, evleniyor, bitti. Bitti. Aha. Bizimki gibi düğündü, dernekti, bir buçuk yıl, iki yıl sözlük almak diyor. Yok ev parası, başlık parası, böyle bir derdi yok. Ya gemişi bandisi rivayeti Kur'an'a göre de öyle kardeşim bir şey yok yani. Karşılıklı rıza ve mehir dışında hiçbir şart yok. Aynen Nisa 24'e diyor. Karşılıklı rıza diyor mehir diyor. Ve onda iffetli olmak diyor. İşte i̇ffetli olmak zaten sadakat orada. Cemre bu yayın adını Hubey Böndeş'e de ikna odası <laughs> Bu arada bir şey diyeceğim de biz çok rahat konuştuk bu yayında. 1730 kişinin inşallah buradan başıma bir şey gelmez ya.